Aslında çok yakın oynamamız lazım.
Aynen.
Sürekli yakın oynamaya çalışalım.
Tamam kankam. Var mı davetsiz misafirimiz derken var.
İlla ki.
Şu hangar gibi yerleri alıyorum.
İki kişi gördüm ama
Tamam, ben de iki kişi gördüm.
yok, dört kişi var. Ortalama dört var. Beril atabilirim silahın yoksa.
Alabilirim. Eğer senin ikinci silahın varsa. Ya da dur bulurum şimdi ya.
Silah, silah buluruz ya.
Abi alır mısın şunu? Hala silahım yok. Son köşedeki hangara bakıyorum. V S S buldum.
Ben de bir tane buldum.
Tamam, A K buldum, yeterli bu benim için.
Bana yakın oynaman lazım.
Geliyorum hemen yanına.
Yelek var, yeleğin yoksa.
Var iki level. Adamları evde kıstırınca mümkün mertebe bombayla oynayalım, tamam. Bombalarımız bitince atağa geçeriz.
Tamam. Bunlar ne loot yaptı ya?
Hiç ses seda yok ama şu an bakalım. Kanka polis yeleğine, polis yeleğinden ziyade Dynamayı kullan, tamam mı?
Yeşil olan mı?
Evet. Onun yedi altmış ikiye beş elli altıya karşı yüzde elli beş hasar azaltması var. Bilgin olsun.
Kar doksan sekiz istiyor musun?
Yok şu an K doksan sekiz almayacağım.
Ya da D S R bıraktım. beş elli altı aldım senin için. M yedi yüz altmış ikiye geçiyorum. A K bıraktım.
Şurada dikkat et.
M iki yüz kırk dokuz var. Gördüm adamı.
Önümde de var. Gel buraya.
Düşman konumu bulundu.
Başka var mı? Sarı binada.
Var var.
Dikkat et. Info var mı?
Karşıda hepsi.
Canı yok şunun.
İşaretime bakın.
Bitir kanka, acımak yok. Tamam. Yakıt bitmek üzere şu an. Turboya basmadan hareket et. Yine dayanıyor biraz. Önümüzde araç var.
İşaretime bakın.
Araç geldi. Araç geldi. Headshot yedi. Gel gel, bin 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 bin.
Basalım. Durmuş olması lazım. Lan
İleride ileride. Ben alıyorum sesini hala. Sen devam et.
İşaretime bak. İşaretime bak.
Sola biraz. Solla. Evet. Yeşil bir araçtı. Bak solumda alıyorum. Şurada alıyorum sesini.
İşaretime bak.
Arkamızda. Ha, sağ tarafta, sağ tarafta şurada.
sağda.
İşaretime bak.
Dönmüyor.
İşaretime bak.
Bas kanka, alırız bunları.
Drop var galiba. Onlar o yüzden gitmiyor bir yere. Dur bakalım onlar gelecekler şimdi.
Enerjini fulle istersen.
İnmişler.
Neredeler? Info.
Önümde. Karşıda.
Düşman konumu bulundu.
Solda. Sola geçti.
Düşman konumu bulundu.
Araba orada.
Karşıda.
Tamam, benim sol tarafımda bir tanesi.
İşaretime bakın.
Aslında arabanın arkasında bir yerde o. Arabanın arkasındakini atladı.
Bunlar bu, buradan bir yere kaçamazlar kanka. Kıskacı aldık şu an. En fazla şu kahverengi eve geçerler.
Soldan açılabilir misin acaba onlara şaşırtmak anlamında?
Alırım. Sen oradan sıksana bir iki tane.
Ben tamam sağıma sis atıyorum ben.
Sık sık.
Bir dakika.
Tamam, sık bir iki tane de. Aldım birini.
Dikkat et.
Aldım ikisini.
Süpersin. İkili zaten.
Yok öyle ama. Ya başta sıkmayacaksınız ya da kaldırmak için elinizi uzatmayacaksınız değil mi?
Yani
Şurada dikey gördüm. Dikeyi alırım.
hazırım ben. Araba full ama elektrikli.
Tamam olsun, sıkıntı yok. Şurada bir tane adam gördüm, alıyorum. Yedi bir tane.
Tamam.
Bir dakika alıyorum. Tamam, squad team ortadan kaldırıldı. Bas kankam. beş kill iki asist. Güzel ilerliyoruz. Bir iki el ateş edelim. Biz onları bulamıyorsak onlar bizi bulur.
Fişeğe gidiyorum.
Tamam git kanka. Gördüm.
İşaretime bak.
Yetişiriz onlara. Bas turboya, düz yoldasın. Enerjim full. İstersen ben kullanayım. Ya da geldik geldik.
Yok, devam et.
Çarpmadan dur. Canımız bayağı bir azalıyor çünkü. O dediğim şeye bas topa. Araç geldi. Ve ileride çatışma var.
Gelsin.
Şu an çok açıktayız. Adam gördüm. Soldan bir araç geldi.
Mesafe var aramızda. Sen görüşün varsa ateş et.
Kime? Şu an e, drop'tan şu içeri girdi.
Adama.
İşaretime bakın.
Adam bu evin içinde. Gel yanıma. Orada seni alabilir.
Drop'un orada.
Son anda gördüm.
Dolan sen önümden.
Canı yok.
Arkadan da biri geliyor.
Çok gerideyim.
Geri çıktım bir tık. Kanka gel yakın oynayalım da bir. Geliyorum yanına doğru. Adam önümde. Hemen senin önüne çıkacak. Aldım ikisini. Bitir kanka direkt. Bir daha geldi.
Aynen. Bitir hepsini.
Adam geliyor bir dakika. Kurtarabilirim belki seni, bekle. Panik yapmayacağız bir dakika. Hemen sen canını bas, tamam mı?
Tamam.
Ben de şunları bitireyim. dokuz kill oldu. Adam yukarıda kıpır kıpır. Hiç acele etmek yok.
Dön sonra yukarıda.
Enerjini falan fulle sen.
Fullledim.
Dur bir de ben basayım. Drone kredilerini falan topla kanka. Bende iki bin oldu. Yani sen ölsen de geri çağırabilirim.
Aynen bende de.
Adam yakın. Canı çok az, canı çok az. Helal. Bitir onu. Tamam, süpersin. Güzel ikili olduk.
Orada kaçmasaydın var ya direkt ben giderdim en önce.
<laughs> Ben
Hiç canım yoktu.
aynen öyle. Bir sağlık çantası kullanayım. Herhangi bir şeye ihtiyacın var mı?
Her şeyim full.
Viper attım buraya. Bir de adrenalin enjekte edelim vücudumuza. Şunu da drone kredilerinden çalıp yolumuza devam edelim. Kanka üç binden fazla var. İstersen iki tane e, drop çağırabiliriz. Fişek.
Bende de var. iki bin.
Tamam, e, belli bir düzey kalsın. Gel alana gidelim gel.
Tamam olur.
Red Zone bitsin, alana gidelim. otuz bir mermimle beraber.
Sa- solda araç var.
Gel.
Ha varmış burada.
Tamam, burada da var. Burada da var. İki tane var da onun e, yakıtı yokmuş.
İşaretime bak.
Enerjin full değilse yan koltuğa geçebilirsin.
Sağda biri var.
Gördüm. Bas sen oraya doğru. Sağa doğru bas. Şuraya bas.
İşaretime bak.
Tamam. Burası güzel. K N T oynarız biraz. Bir araç geldi oraya, bilgin olsun.
Basalım oraya. Ufaktan girelim.
Bence acele etmeyelim. Bu, dur.
Gel gel.
Araç nereye konumlanacak ona bakarız. Hani yürüyerek mi gidiyoruz?
Adam şurada, dikkat et bak.
Düşman konumu bulundu.
Şey çıkıyor.
Ağaç arkası mı?
Merdivenle kuleye çıkıyor.
Mantarda.
Düşman konumu bulundu.
Kıl payı.
Karşıdan bir tane
Gösteriyor adam. Hadi bir daha göster bebeğim. üç level kaskı var.
biraz giriş yapalım, yakınlaşalım.
Gösterecek adam. Yedi bir tane. Body shot. Çok az. Sıyırdı ya adamı. Giriyor muyuz? Adamın zaten canı yok. Şu an can basıyordur büyük ihtimal.
Yak girersek
Yok, girmeyelim. Risk atmayalım da.
yok yirmi aynen.
Alacağım o adamı, bir göstersin. Yedi bir tane body shot. O bir iş bende ya. Kıl payı. Yaladı geçti mermi. O adam orada fazla barınamaz kanka. Panik yaptı şu an.
Şöyle yapalım. Mer sisleyelim her tarafı.
Tamam. Gidiyormuş gibi.
Aynen.
Hadi bir daha aynı hatayı yap. Aga be. Kıl payı.
Üstte değil mi?
Acele etme. Acele etme. Kimi aldın? Yukarıdakini mi aldın?
Alttakini.
İki kişiler miymiş? Dikkat et yukarıya o zaman.
İki.
Araç geldi.
Gelsin.
Senin yanında. Geliyorum. Sabret.
İçeride bir kişi kaldı. İki baygın var. Bir kişi kaldı içeride şu an.
Tamam.
Düşman konumu bulundu.
Şu odada. Süpersin. Sis lazım kanka. yirmi saniye.
Hemen atıyorum.
Güzel fight'tı ya.
Onlar vurur, dikiş atarlar, biz vururuz, toprak atarlar.
Evet orası öyle.
Arabayla gelen de bunlardan.
Sen de burada iyi kill toparladın sanırım. Oha. Şu an resmen burayı katletmişiz ya.
Hani üçünü aldım işte buradan. Ama sen işi bitirdin.
Eyvallah kral, sen yapmasaydın şu an ben pek bir şey yapamazdım. M K var, bilgin olsun.
Bana sis lazım kankam öncelikle. Sis daha iyi.
Bir dakika şu canımı fullleyeyim, gidelim. Araca doğru hareket edelim. Gerçi daha iki dakikamız varmış. Beryl M yedi yüz altmış ikinin hasarını arttırdım.
Tamam.
Şu an bende altı bin altı yüz tane drone kredisi var. <laughs> Ne yapalım bunlarla?
Ee, <laughs> fişek, fişek çağırırız ya. Durmadan fişek atarız. Ortalık karışır biraz.
Aynen, e, onu yem, yem olarak kullanabiliriz. Araca gel kanka.
Geliyorum.
Son on iki kişi. Sendeyiz. Bu saatten sonra e, biraz daha dikkatli olalım. Coverlı bir şekilde oynayalım. Özellikle aracı e, şey yaparken, park ederken.
Tamam. Adamlar ileride. Drop var bak. Dikkat et.
Gördüm. Onun şu evi alsana. Şu evi al. Açıkta yakalayalım onları. Ama araca biniyorlar.
Yok burada vurursun.
Aracı yakala.
Buradan vurursun.
Kişiler dört x takılıymış.
Sen de temizle.
Hepsi öldü.
Sisin orada biri daha var.
yedi asist. Bir daha mı var orada? üç kişi öldü şu an.
Sis attılar ya o yüzden. Sana sis atıyorum. Arabayla gidelim.
Dur bir dakika, şurada bir kıpırtı görüyorum. Adam mı var? Loot sandığı mı acaba?
Galiba loot sandı.
Aynen loot sandığı kanka. Oha, sis o kadar gerçekçi ki.
Gel.
Ee, kendi adamımı, karakterimi göremiyorum.
Bindin mi?
Az önce dört x varmış ya. O yüzden vuramadım. Aa, önümüzde adam, ödün, önümüzde.
İşaretime, İşaretime bak.
Yavaşla bir, tamam mı? Adam açıkta, her türlü alırım. Yavaşla biraz. Önümüzde. Biraz daha git.
Tamam.
Seni dra bayat.
Duruyorum burada.
Tamam dur. Eğimin yukarıda olsun.
Ben yem gidiyorum. Sıkmayacağım. Yatmış yere büyük ihtimalle.
Bu ne lan?
Bayılttım adamı kanka. Bir squad'ın daha lobiye yolladık. M yedi yüz altmış ikinin hasarını arttırınca güzel oluyor kanka. Ben bilmiyorum, şu an deneyimliyorum ama. on iki kill, kalan kişi sayısı altı. Bak bana sıkıyor susturucu.
Güzel.
Nereden a-, sıktığını anlamadım.
Şurada.
Nerede?
Düşman konumu konumu bulundu. Konumu bulundu.
Göremedim. Adam bana vuruyor. Şuradan vuruyor. Şu taraftan vuruyor kanka.
İşaretime, İşaretime bakın.
Şurada kanka.
Düşman konumu bulundu.
Göremedim, bir dakika. Gördüm şu an. Ama benim, e, cover'ım çok şey. Keşke biraz şey alsaydık ya.
Yakla yaklaşalım ona.
Sis atmam gerekiyor, bir dakika. Enerjini bas sen.
Tamam.
Adamın cover'ı güzel ama bak. Biz açıktayız. Ben şu kayaya geçeyim.
Dikkat et, şuradan biri daha var.
Nerede?
Tamam geç. Dağda biri daha var.
Düşman konumu bulundu.
İşaret pek görünmüyor da. Dur, e, K N T oynayalım mı biraz bunlarla?
Fark etmez. Bu, bu gitsin de.
Adam göremedim ya.
Şu an kayanın orada bir yerde.
Düşman konumu bulundu.
Gösteriyor mu peki?
Bekliyorum ben seni. Şu an göstermiyor.
Bak şurada önümüzde biri var şurada.
İşaretime, İşaretime bakın.
Bak şurada baygını var. Baygına gelecek. Şurada baygını var.
Düşman konumu bulundu.
Tamam. Kayayı almaya çalışacağım senin oraya. Koru beni.
Adam gidiyor.
Düşman konumu bulundu.
Koşuyor.
Gördüm.
Onu bitirdim. Şu ikili de bir alayım.
Adam önümüzde. Sisin sağ tarafı. Şu.
Bunu salıyorum sana. Sisin orayı.
Adam var mı orada şu an? Öldürdün mü?
Sisin orada büyük ihtimalle vardır.
Risk atmayalım, bir dakika bekle. Enerjini bas. Alandayız. Aslında kalkan alsaydık iki üç tane iyi olurdu bizim için. yedi bin üç yüz drone kredisi var. Önümüz açık ama ha. Adama gitmek zorundayız.
Arabayla gidebilir miyiz? Gezebilir miyiz?
Var var aynen. Gidebiliriz. Çok hızlı sürme, tamam mı?
Tamam.
Girme girme alan. Cover'lı bir yere geç, adamın önüne geçelim. Adam önümde, tamam.
Sağda.
Al eve al, eve al.
Tamam. Evin oraya alacağım. Uf ne sıktım be. Sendeyiz.
Adam burada. Gel yanıma. Yanıma gel kanka.
Sa tamam.
Bu bir kişiydi değil mi?
Eline sağlık. Zaten başka yoktu orada.
Tamam. Bombayı sen mi attın?
Hayır.
Tamam, bir kişi daha var o zaman.
Ayrı ayrı duralım.
Eğer e, o atmadıysa tabi. Alana gidelim. Alana gidelim direkt e, şey oynayalım.
Tamam.
Cover'lı bir güzel bir yer alalım. Safe bir yeri. Şurası iyi mi? Ama illaki adam olabilir. Adam olabilir, dikkat et. Zikzak şeklinde git. Al orayı al.
Sağda.
Göremedim.
Arabayla ezdim.
Alıyorum o killini. Almışsın zaten. Son bir kişi kaldı kankam.
Geldi.
Bana bırak.
Tamam. Sendeyiz.
Ellerine sağlık.
Süper.
Biz güzel ikili olduk. Kill uğruna ne gezmişiz be. Arkadaşlar bu oraya kadar izleyen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın lütfen. Seviliyorsunuz.